Patates. Nyam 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 nyam.
He.
Seni görünce seni yiyeceğim patates.
Ben normal bir patatesim.
Kızarmış mı yoksa doğal bir patates mi?
Bonfirit, bonfirit.
Kızar.
Şu anlık yani hedefim haşlanmış patates olmak.
<chuckles>
Ama kızarmış patates olabilir.
Valla ben patatesi haşladıktan sonra kızartıyorum genelde.
Ben seni yakayım istersen. Ben sonuçta bir ejderhayım ya, seni yakarım.
Olur.
Ondan sonra o yüzden daha sonrasında kızarmış patates olursun ya da kızar, fark etmez.
Hatta kumpir falan.
Yavru ejderha.
Ben niye ben niye yavru?
<chuckles>
Yımırtadan yeni çıkmış, yımırtadan.
Yok ya, yok ya.
<chuckles>
Yağ değil, bal.
Ben neyim?
Ben büyük yumurtadan çıktım.
Ben de yeni
2 üçünüzü de 3 dakikada yakıyorum.
Büyük yumurtadan çıkmışsın ama yumurtanın 4'te 3'ü boş.
Tamam sendeyiz.
He he.
Aa.
Katil ne?
Freddy. <clears throat>
Yo.
Bence ayrı jenler yapalım. Bunda jen muhabbeti de vardır.
Aman. Zaten konum adres kapı.
Sorry ben.
<chuckles>
Ben diğer jene geçiyorum.
Dedim ki katile gel buraya.
Aha.
Neymiş katil?
Dur dur dur.
Tolga abi nereye gidiyor?
Ben başka jene geçiyorum. Diğer arkadaki jene geçiyorum.
Ghostface, Ghostface, Ghostface.
İki. Aha. Ben
Yerini söyleyin de.
Nereden anladın? Seni stalklarken mi?
Geldi adam.
Gafil avlanmayalım, yerini söyleyin.
Yo geldi.
tam tahmin ettiğim bak, her zaman ben ilk Ghostface diyorum ya. Bu sefer de Ghostface çıktı hakikaten.
Bak
Aklımdaydı.
Abi izleyemiyorum adamı ha.
ben konum veririm. Benim olduğum jeneratöre gelmeyin.
Ha. Dedim.
Amca sen nereye gidiyorsun?
Anlattım ya az önce. Duymadın mı Ejder?
Patates sen nereye gidiyorsun?
Ben şu anda adamı uzaklaştırmaya çalışıyorum.
Patates pişmeye gidiyor.
<chuckles> Patates pişmeden geri dönme. Pişeceksin.
Guard paleti harcadım bu arada.
Aferin sana.
Aha, patatesten mi harcadın?
Yep. Adam beni saldı galiba.
Nasıl vurdun la?
Ya.
<chuckles>
Patates gülme şovlarını yapıyor yine. Ben de arkadakinden 3. jeni bitireceğim. Arkadaşlar dikkat edin de jenleri bir arada yapmayalım. Sonrasında Ghostface 3'ünü de campler.
Sıkıntı yok. Ben totem kıracağım. Kırdım.
Ben de tüfeğimi çıkartacağım. Jen yapıyorum.
Ben de bir shotgun alayım bari.
Hayır, sen kızarmış patates ol sadece. Kızarmaya bak. Arkamdan mı geliyor yoksa?
Burada burada. Jen yapan.
Bana bakmaya çalışıyor.
Jen yapan.
He.
Aha. Run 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 run.
Hı.
Nerede? Abi bende mi?
Ya jeni bozdu ya. Az kalmıştı o jen.
Ey beni bir iyileştirin be.
Abi de jen yapan yerine kişiyi söyle lütfen.
Abi o yaptığın jeni bitirin. O 99'lardaydı.
Kişinin kim olduğunu görmedim
Kim jeneratör
Ya
ki.
yapıyor?
gerçekten mi? Duvara sıkıştı. Hadi be.
Aga be.
Ya bir de ping çıktı, hiç iyi olmadı şimdi. Beni bıraktı.
Şeyin %60'ı bitti.
Benim jeneratör bitti.
Bana doğru mu geliyor tekrar?
Sizin diğer tarafta da bir can daha var. Onu yapın.
Stalk moda girmesin arkadaşlar. Girince direkt açığa çıkarın.
Yok yanında.
Abi menzili kısaltmış. Tam açığa çıkar ama uzaklaşacaksın.
Hadi be. Ben kurtarmaya gideyim. Bende sayılı gün var.
Bende de var. Başaracağız var ayrıca bende.
O zaman sen şu jeni bitir.
Bende de var.
Ben de diğer jene geçeyim. Senin seçeneğin hala da bir şansı daha var.
Tamam abi.
Decisive'im yok bu arada, haberiniz olsun.
Ben de sayılı gün aldık ya o yüzden.
<clears throat>
Allah Murat abi diyorum diyorum kaç.
Aha bana geliyor. Run run run.
Sen de bana geliyor.
Kim kurtaracak?
İlyas bir decisive al diyorum diyorum. Bir decisive bırak diyorum diyorum. Ne diyorsun anlamıyorum ya.
Seviye istersen istersen Borov lazım diyorum. Borov.
Ben yakınım, alayım mı?
Allah.
Kardeş bendeki borrow time'ın bana ne faydası var Allah aşkına?
Geliyorum Murat abi.
Abi azıcık puan kasarsın.
Borrow time'ı
Merhaba.
Ya.
varsa gel al.
Var var. Boron Time'ında var başaracağımız.
Bitmezsen diğer tarafa geç.
Kaç topuk?
Geri gidiyor. Tolga peşinden geliyor.
Tünelci Ghostface. Tünelci Ghostface.
Hemen şey yapayım.
Burada.
Değil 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 değil.
Arkanızdan geliyor. Ne bizi stopluyor, bizi stopluyor.
Haha ortaya çıkarttım, ortaya çıkarttım. Sıkıntı yok.
Aizo iyileştireceğim mi bugün?
Hadi be.
Gel buraya gel.
İyileştirin, neredesin abi?
Allah Allah. Arkasındaki koca Kate Dance'ını da
Hemen heal'leneyim.
Bodoslama yapacağım.
görmüyor.
Görmedim.
Çıldıracağım.
Oha izimi kaybetti. Bodoslama.
Ya jene vurmuş ya.
Buraya gel şuraya. Gel burada var bak jeneratör. Otur.
Ya camp atıyor jene ya.
Olsun, buradaki jen bitiyor.
Patates kaç.
Ya bitiyordu jen. Bitiyordu ama ya. Of.
Sen onu döndür, ben arkasından yaparım. Sen onu uzağa çek.
Uzağa çekemeyeceğim.
Hiç iyi değil.
Aa yaptım. Vursaydı orada düşmüştüm. Adam vurmadı.
Ben kaçtım abi.
Az sabır bitiyor.
Merhaba.
Şimdi bir tane jeneratörü bitiriyoruz. Bitirdik.
Bana geldi. Patates jeni bitir.
O jeni salmayacak ama deneyeyim. Gene vurduğu için.
Ay,
Gelmiyor değil mi?
stoplanmış halinde geliyor.
Aa gördüm. Uzakta. Ve son jeneratör bitti.
Ben de bir tane jeneratör bitti. Aa, Murat abiyle beraber bir jeneratör daha bitiriyoruz.
Run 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 run.
Sen bitir, ben de kapıyı açayım.
Görünmez şu anda.
Kapağı buldum. Ay var.
Noed'i var mı?
Noel.
Yok yok, Noed'i yok.
Hayır. Beni aldı.
Kapak nerede İlyas?
Abi kapak uzakta, beni
99 diyorum.
Aa, kapak burada, kapak burada.
hillesene. Abi hille hille. Uzakta ya bir hiller misin?
Ben.
Anahtar olan var mı?
Var.
Abi
Kapak benim, kapak benim yakınımda.
gel gel, adam gelecek. Adam gelecek.
99.
Ya.
Ben alayım mı seni Ezer abi?
Beni az hilleseniz adamı kurtaracağım.
Aha ya şerefsiz ya.
Az hilleyin, az hilleyin, az hilleyin.
Uzak mesafede stoplanmayı bekliyor bu.
Oho, Çapi gitti. Çapi gel hille. 3 kişi gitmek 2 kişi gitmekten daha iyidir.
Aha ortaya çıkarttım.
<laughs> Güzel.
Arkadaşlar kurtarmaya gelin.
Gideyim mi?
Yeni gücünü toplamadan önce kurtarmaya gelin.
Tamam ben
Basıyor ya.
geliyorum, ben geliyorum.
Herkes gelsin. HD benim taraflarımda yakın. İşte tam yakınımda.
Ben alayım.
Vuramadı. Geliyorum. Dın dın dırı dın dın dırı dın.
Arkadaşlar beni alsın, benim bir sayısım var.
Hatch nerede hatch?
Aa,
Tamam git al.
Hatch nerede?
evet orada ya abi.
Hiç burada.
Önümüzde.
Dur açıyorum hatch'i.
Bana da vurdu, bana da vurdu.
Ve ya benim
Hatch açıldı.
sırtını oldum biliyorum. Ya.
Tamam kaç kaç.
Ama tabii.
Kaçtım.
Abi kapı açık, kapı açık, kapı açık. Kaç kaç kaç. Gel gel Tolga, Tolga nereye gittin?
Kaçın bari.
Kaçtım.
Bunu kaçıramam.
Kaçtım çok iyi.
Abi kapı. Tamam ben.
Lan az kalsın ölüyordum.
Oh iyiydi iyiydi iyiydi.
Easy.
Kaçtı merkez.
Evet.
Evet. Ben kapıya gittim. 1500 puancık için.
Nosko Ling, manga piknik, çığlık attırma, ecel korkusu. Oho neler neler koymuş bu.
Noed koymamış Allah'tan.
<laughs>
Ama katil bir de sabahtan beri bendeydi, benim bir peşim.